Kaldır bayrakları Urfa, tüm bayrakları havaya. Dünya 7 Ekim'den beri büyük bir uyanış ve diriliş yaşıyor. Milyonlar meydanlarda Filistin'e özgürlük diye haykırıyor. Küresel bir intifada dalga dalga büyüyor. Meydanlardan, nehirden denize özgür Filistin iradesi yükseliyor. Dünyanın her yerinde İsrail'i destekleyen markalara boykot uygulanıyor ve boykotu uygulamaya devam edeceğiz. Dünya 7 Ekim'den beri büyük bir uyanış ve diriliş yaşıyor. Milyonlar meydanlarda Filistin'e özgürlük diye haykırıyor. Küresel bir intifada dalga dalga büyüyor. Meydanlardan, nehirden denize özgür Filistin iradesi yükseliyor. Dünyanın her yerinde İsrail'i destekleyen markalara boykot uygulanıyor ve boykotu uygulamaya devam edeceğiz.
Her yer Gazze, her yer direniş.
İlk defa boykot çağrıları bu anlamda karşılık buldu. Starbucks tarihte hiç görmediği düşüşü yaşamaya başladı. Onun için bütün milletimiz boykota devam etmeli. Hiç kimse, hiç kimse alırsak ne olur dememeli. Almazsak ölmeyiz ama alırsak ölecekler, öldürecekler. Onun için boykotu sonuna kadar yaygınlaştırmalı ve sürdürmeliyiz.
Boykota devam! Filistin'e selam!
Yürüyün kardeşlerim, ayağınıza bir Kudüs gücü gelsin demişti Nuri Pakdil ağabey. İşte on binler Kudüs gücüyle yürüyor. Yağmura rağmen Şanlıurfa Kudüs için meydana toplandı ve yürekler Kudüs diyor.
Urfa tek yürek olmuş durumda. Türkiye'ye, meydanlara Urfa'dan haykırıyor ve bütün insanlığı ayağa kalkmaya davet ediyor. Dünyanın bütün meydanlarında diline diline bakmaksızın insanlık ortak paydasında meydanları dolduran tüm insanları, onurlu, haysiyetli insanları yürekten selamlıyor ve Şanlıurfa'dan, buradan onlara da selam olsun diyoruz.